0 5 5 6.
Hüseyin çaldı.
Ben çalmadım.
Kim çaldı?
Umut çaldı.
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Caner çaldı.
Ben çalmadım.
Kim çaldı?
Umut çaldı.
Ulan ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Sinan çaldı.
Ben çalmadım.
Ulan kim çaldı?
Sen çaldın.
Ben çalmadım.
Sen çaldın.
Çalmadım lan. Çalmadım lan. Çalmadım. Çalmadım. Bizim paramızı kim çaldı?
O ne amına? Ya kim çaldı?
Ben çalmadım.
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Hüseyin çaldı.
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Umut çaldı.
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Sinan çaldı.
Ben çalmadım.
Kim çaldı?
Hüseyin çaldı.
Ben çalmadım.
Kim çaldı?
Ben çaldım.
Ben çalmadım.
Kim çaldı?
Adem çaldı.
Lan ben çalmadım.
Kim çaldı?
Caner çaldı.
Ben çalmadım.
Kim çaldı?
Umut çaldı.
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Hüseyin çaldı.
Ben çalmadım.
Kim çaldı?
Sen.
Yalan ben.
Ben çaldım oğlum.
Yalan söyleme lan.
Caner ne güzel diye.
Bittim ben.